Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar e, Yaren'in hesabındayım. İkinci hesabındayım Yaren'in. E, Kenji, ya, e, Kenji çıktı on ölü mega kutu, on ölü mega kutudan. Onların o kutu açılımı ve ölü mega kutu açılımını da yapacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Brawl Stars oynayacağız ama ilk olarak güncellemeyi tanıtayım. Güncellemenin videosu e, şeyde açıklamada güncellemenin videosunu izleyebilirsiniz. E, melekler şeytanlara karşı modu geliyor. Bakın sonra zaten şurada melekler şeytanlara karşı üç gün yirmi saniye veya saat sonra etkinliğin başlamasına diyor. Melekler şeytanlara karşı şöyle. Ruh toplayıcı, kağıt gölet. Yok edilen rakiplerin ruhlarını toplarsın. altı ruh toplayan ilk takım maçı kazanır. Böyle. Ee, şimdi bakın ya böyle. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şu güncellemeyi tanıtalım. Juju diye karakter gelecek. Sonra Shade diye karakter gelecek. Nus Pro'la ikisi de geldi.
I'll skin you alive.
Juju. Juju böyle. Vallahi Juju şu an böyle yeni savaşçılar geliyor diyor.
Y'all about to get stitched up.
Yani böyle göstereyim. Bakın zincir teklif diyor. Ee, şanssız Juju. Erken erişim paketi geldi. Onu da göstereceğim erken erişim paketinde. Şurada şöyle erken erişim. Ee, böyle e, böyle şey hediyeleri var. Şanssız Juju adı zaten zaten gösterdim. Bakın bu.
Gree magic.
Zaten hep aynı. Şimdi bakın size ben bu karakteri göstereceğim. Çok şaşıracaksınız. Bakın. Karakter
Doll maker, soul taker.
işte karakter bakın normal eğitim e, alanına gidelim. Bakın orada normal gelecek ama normal değil.
Walk softly, for the dead listen closely.
Bakın normal geliyor. Böyle vuruyorsun değil mi? Mermi böyle. Böyle. Böyle vuruşları var. Hızlı. Bak. Şimdi bakın. Çalılığın arasına giriyorsunuz. Menzili uzuyor bakın.
Bakın normal yerde şey, normal yerde böyle vuruyor. Çalıdayken uzuyor ve böyle vuruyor. Şimdi bakın bu da çok güzel. Suyun üstünde yürüyebiliyor bakın. Suyun üstünde yürüyor. Suyun üstündeyken suyun üstündeyken atarsanız yavaşlıyor rakibiniz. Çok güzel. Bakın suyun üstünde böyle yürüyor. Bunun bir de animasyonu da var gördüğünüz gibi. Bakın böyle su çalıdayken böyle, bir de bu artıyor. Normal yerdeyse böyle. Ultisini gösteriyorum. Ultisi e, şeye benziyor biraz. Jessie ama Jessie gibi e, ulti o kadar da şey kötü değil. Bakın bu böyle ya. Bu bunu öldürüyor şu an. Öldürene kadar da bırakmaz vallahi. Bakın bunu buraya atıyorum. Vursun. Gör, bakın yürüyor. Bakın bu yürüyor. Jessie de öyle dik duruyor ama bu yürüyor arkadaşlar. Bence çok güzel yani. Şöyle vuruyor. Şu robota hasarı bu.
Oh, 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 that's gonna
O robot. Star Park. Dun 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 dut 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 dut. Star Park. Star Park'ta da bayağı gizem var arkadaşlar. Şu an vallahi güzel de sesi kısalım biraz ya. Çok fazla ses var. Özür dilerim çok ses geliyorsa. Bir de ben bunu böyle kapalı tutuyorum ama bu kapalı değil şu anlık. Bakın adam iki dakikada öldürdü. Yani bir pek kaçtı falan. Şimdi bunu bunu şuraya atalım. Yani iki tane üç tane falan olmuyor. Bu böyle normal. Jessie'de de aynısı oluyordu. Yine atınca bakın orada mesela oraya atıyor. Canı azalıyorsa canını da yeniliyor zaten. Mesela canı gidiyor ya. E, şöyle alttan geri düzeliyor. Bir de şu suyun üstüne atsak ne olur? Çok güzel. Bir de arkadaşlar An- Angelo var ya. Angelo'yu öldürür bu karakter. Bir de böyle üstünden geçer. E, Shade de çok güzel. Shade gelirse Shade'i de göstereceğim arkadaşlar size. Shade de bayağı mükemmel. Shade de göstereceğim. İnşallah kayıttadır. Don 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 don. Yani böyle bu normal böyle vuruyor. Bir de böyle menzil. Böyle. Çalıların içine giriyorsun. Uzuyor.
Atıyorsun yaprak. Sonra suyun üzerinde yürüyor. Bakın böyle animasyonu da var. Böyle su atıyor. Ama e, şey ulti değişmiyor. Ulti hep aynı. Hep böyle. Bence bu kadar yeterlidir. E, güncelleme başka var mıydı? E, şöyle mega kutuları göstereyim size. Bakın e, bir de bu bakın özel teklif. İsterseniz alabilirsiniz. Ölü mega kutu. Yani ölü kutu diyelim. E, B S Ş iki bin dört yazıyor. Paralı. Bunu sonra alırsınız. Yıldız gücü var. E, kostümler şu an böyle. E, yirmi beş D P katlayıcı. Elmas paketleri çok pahalı elmas. Eskiden bu kadar pahalı değilmiş. E, YouTube'da gördüm. Şu ite-, içerik üreticisine usta yaza, usta yazabilirsiniz. Şöyle usta yazarsanız. Bakın böyle usta yazıp da e, Supercell Store'a girip e, indirim alabilirsiniz ama yok ya, ben zaten satın almıyorum bir şey, o yüzden kullanmıyorum içerik üreticisi. Bakın böyle Yaren'in hesabı da böyle bakın. E, I D'sini göstereceğim sonra. En sevdiği savaşçı Kenji. iki bin dört, iki bin yirmi dörtte açtı böyle. I D'si işte göstereyim ben I D'sini. Oyuncu kodu. Şimdi ben ona yazayım. Şöyle bir I D. Şöyle. Yani bu bakın böyle. Doğru yazdım değil mi? Hayır. Hepsi büyük. Pro yerlerin hepsi büyük. Şöyle. Pro yar n. Pro da büyük. Pro da büyük. Hepsini büyük yapmış. Yok, yapışık. Bakın. Böyle I D'si bakın böyle. Arkadaş ekle diyorsunuz. Ee, onayla diyorsunuz ve gönderiliyor. Bu arada o şeyi açmamış. Şu takım davetini sesli alır şimdilik açtım. Müzik böyle. Artık yok müzik. Oo. Arkadaşlar isteklerini engelle. Açıktı, kapalı yaptık. Şimdi ne yapıyorduk lan? Ee, şimdi kare kodu durdurun videoyu. Durdurun ve okutun. Yarın ikinci hesabını istek atabilirsiniz. Şöyle tamam artık. Davetler yok.
Genie'yi açıyor. Şu kitabın açılmasına daha bir kaç gün kalmış. Şu hani var ya çatlak büyüdü. Demek ki şu şey kitap gösterilecek. Kitap açılacak yakında. Ee, melekler şeytanlara karşı son yaklaşıyor. Böyle. Ee, açılmasına son üç gün yirmi saat veya yirmi saniye. Şu güzelmiş şu şeytanlar meleklere karşı. Yani böyle. O soygun elmas kapmaca aynı sanırım. Sanki biraz bir yer sanki şu soygunun altındaki bir şey bir şey sanki görmüştüm, ben de bilmiyorum. O kitap var ya, e, jump scare atıyordu bize. Kitap da var ya. Artık şu voleybol savaşı bir de zombi baskını, e, zombi baskını biterse maden arabası, onlar sonsuza dek oyunda kalacak artık. Çünkü bakın bu ama yine varlar. Yeni etkinliğin başlamasına diyor. Orada etkinliğin bitmesi yazardı normalde, kalıcı. Bakın bu arada bakın aksesuarlardan ileri marşı seçin. Eşyadan hasar, eli bıçak tutar bu yıldız gücü. Eşyadan da şu sağlığı seçin, tamam mı? Ee, bu kadar çok güzel olur. Şimdi e, normali göstereceğim. Oynayalım bakalım nasılmış. Oynadım gördüm ama size söylemeyeceğim arkadaşlar. Ee, bakalım siz de yani size çıktı mı? Ee, iki ölü mega kutu ve on ölü mega kutudan ne çıktı yorumlara yazın. Bir de e, videoda sıkıntı falan varsa onları da yazabilirsiniz. Şimdi oynayalım hızlı bakın. Bakın ileri atılıyor. Bunda da böyle oy öldüm. Yani biraz ezik ama yani yine de idare eder. Tekrar dene yapacağım. Hep tekrar oyunu yapacağım kaybettiğimde. Böyle oyun bayağı güzel olmuş. Oyun artık e, eskiden biraz bekliyordun. Biraz bekliyordun. Supercell yazısı geliyordu. Şimdi hemen artık Supercell yazısı geliyor. Bu sıkıntıyı da çözdüler. Bazı sıkıntıları bakın çözdüler. Bir de seni öldüremeyeceğim, onu da biliyorum. Spike geldi bir de utanmadan. Ne oldu oğlum? <laughs> Juju geldi lan ekrana. Bir videoyu durdurup geleceğim arkadaşlar. Geri geldim arkadaşlar. Video oldu mu? Arkadaşlar şimdi de e, şu diğerini deneyeceğiz. Bakın böyle. E, bu da saf gümüş Kenji. Saf altın Kenji de böyledir yüzde yüz. E, aha Ahmet gelmiş.
Arkadaşlar şimdi de bunu oynayacağız. Sonrasında da Yaren'in e, üçüncü hesabı var. Yaren'in üçüncü hesabı var. Bakın. Yaren'in bir sürü hesabı var. Birinci B J K Yaren. İkinci Pro Yaren. Üçüncü sadece Yaren. Üçüncü hesabı. Üç tane hesabı var. Üçüncü hesabı ben ona verdim. Üçüncü hesabın adını Yaren koymuştum. Onu yine iki bin yirmi dörtte falan kurdum. Yani daha bugün biriktirdim. Spike geldi. Sonrasında da ben ona gittim. Ee, şey çıkmıştı. Daha dört yüz kupa. dört yüz kupa değildi. Az kupaydı bayağı bir. Ya aga neden bu kadar pis ya bu karakter? Çok sevemedim. Draco daha güzel arkadaşlar. Draco'nun en azından canı çok. Önemli olan şey hem vuruş, işte hasar ve e, can. Can olmazsa hasar da olmazsa yine olmaz. Hasar olursa can olursa, can olmazsa o zaman hiç yine olmaz. Yani çok kötü, bunu da denedik arkadaşlar. Şimdi de Yaren'in üçüncü hesabına geçeceğiz. Bakalım Yaren yazıyor. Yaren'in hesabını çaldım da diyebilirim. Bakın Spike'ın kostümleri. Bu yirmi dokuz taşlık. Bu yetmiş dokuz taşlık. Bu da e, efsanevi zaten. E, şimdi ilk gerçeğini oynayacağız sonra. Bu arada bu da böyle. Yani bu böyle şu an. Hesabı kaçta açtı onu da göstereyim. iki bin yirmi dörtte açtı hesabı. Şimdi onun da şeyini göstereyim. Son Pro Yaren I D'si. Doğru yazmışım bakın. Bu videoyu durdurun, bunu yazın ve Yaren'e arkadaşlık isteği atın. Yaren diyorsunuz. Bunda da şey yok. Bu da aynısı. Lan. Ha, bunu açıyorum şu anlık. Ee, böyle arkadaşlık isteklerini engelli kapalı. Şimdi neredeydim lan? Kare kodunu da kare kodunu da göstereyim. Videoyu durdurup okutabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi o artık sıkıntı yok valla. Şimdi böyle okutabilirsiniz. Tamam arkadaşlar. Böyle. Şimdi gerçeğini oynayacağız. Sonrasında da e, yirmi dokuz taşlık, sonrasında da yetmiş dokuz taşlığını oynayacağız arkadaşlar. Güncellemeyi de, güncellemeyi de falan gösterdim. Bundan sonra sadece kutu açılımı ama eski kutu açılımları. Sonrasında da ayrı bir video e, hiper şarj, hiper şarj serisi. Sonrasında da ölü mega kutu açılımı. Spike bakın bir vuruşu bakın böyle menzili. Şöyle Etrafa dağılıyor. Dikenler etrafa dağılıyor. Bu da böyle hasar. Hasarı şöyle. Gördüğünüz gibi hasar da böyleydi. Spike'ı ben açmadım normalde. Ultisi de bu. Atıyorsunuz. Adam öyle yakalanıyor. Öldürdüm. İki tane var şu an yükümüz. İki tane yük var. Yükleri alalım. Zaten Kenji'de falan hep yeniliyorduk ya. Ne sinirli. Çok sinirli. Yani Kenji normalde güzel oynuyordum ilk başta. Sonra birden kötü olmaya başladı. Çok kötü yani. Almayın. Hiç önermiyorum. Boşu boşuna paranızı vermeyin. Zaten oyunlara para vermek de boş bana göre. Çünkü alabiliyorum. Mesela Shade erken erişim paketi gelecek. Ben onu bedava alacağım mesela. Draco'nun kredisini kullanacağım. Yani akıl var, mantık var ya. Boşver kostüm mostüm ne alaka ya. Önemli olan sadece e, karakterin gelmesi. Bu arada kulübüm gitmişti. Yeni kulüp açtım arkadaşlar. Yeni kulübümüze de katılın. Bana istek atarsanız zaten oradan kulübümüze katılabilirsiniz. Bayağı iyi mega, mega kumbara kasıyoruz. Mega kumbarada yani fullleştirmeye çalışıyoruz. Yani o kadar uğraşıyoruz. Bak sadece bizim kulüpteyken bayağı iyi ödüller alabilirsiniz. Kendiliğimizden kazanmadık. Ulti ile kazandık arkadaşlar. Şu anlık e, şöyle Star Wars'inden de Super Ender çıktı arkadaşlar. O spreyler açıldı. Şöyle Brawl Pass'e şey gelecek. Şimdi bundan da inşallah Star Wars çıkar. Yok. Çıkmadı. Bu çıktı. Yaren yine geldi. Spreyler. Spreyler açıldı. Savaşta kendini ifade et. Haydi diyelim. Aha, birinci bölümü, ikinci bölümü, üçüncü. Oh, Spike spray. Bu ne oğlum? Yok gerçek. Bu var mı?
Oha, Gus'un gerçek yüzünü gördüm lan.
Ne alaka? En iyisi o diyecektim. on dokuz alamıyorum sadece bir tane. Boşa. Sesini kız. O hangi boz bakayım? Gerçek mi? Bir sesini kız. Arkadaşlar Yaren Brawl Stars işte Nus Brawl'a girmiş. Aha gitti. Lan nereden giriliyor? Oo, şunu bir yükseltelim bakalım. sekiz seviye yaptık. Şimdi hasar alalım çünkü çok ezik yani.
Bu kadar, başka yok. Çok ezikti, hasar aldık. Lan nereden oluyor? Ben de sıkıntı şu. Ha, bu. Spreyler diyorsunuz. Buluyorsunuz. Oo, şu çok güzel. Oy, almak da istiyorum ama mücevher yani çok önemli. Şu vardır ya. Hiçbiri olmuyor. Biraz şu kısımlardan bu yok asla. Arkadaşlar nedense hiçbir şey yok ya. Şu üçüncü bölüm ya. Tamam hadi kalsın, boş verin. Şimdi de yirmi dokuz taşlık.
Abi efsanevi çıkardım.
Ya ona gitmiş Brawl Pass'ten almış.
Yeah.
Biraz sesi açtım arkadaşlar. Vallahi hala. Kaç dakika olmuş? yedi dakika. Güzel. Artık kapanmıyor. İnşallah görüntü de güzeldir. Bakın. Görüntü önemli. Şimdi açtım. Arkadaşlar Nulls Brawl videosunun çok heyecanlıyım. Yeni güncelleme güzel mi? Yani fikirlerinizi yoruma yazacaksınız. Öldük. Çok ezikti gördüğünüz gibi. Arkadaşlar e, güncelleme hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Şimdi pahalı olan yetmiş dokuz taşlık Spike kostümü. Hemen şunu alalım. Oyuncu aranıyor ondan. İpucu da veriyor. İpucunda e, mesela tek hesaplaşmadayım ya. Birlikten kuvvet doğar diyor. Ne alaka? Hile yapmamızı mı istiyorsunuz? Bakın ne yapıyorlar biliyor musunuz tek hesaplaşmada? E, şimdi bir tane savaşçı bulacağım. Mesela bu Shelly. Ya da bir tane orada Emz var sanırım. Gideyim yanına. Aha, Emz. Bak şimdi böyle yapıyorlar. Ha, bu öldürdü. Bu kabul etmedi. Kabul etmiyorsa böyle yapar. Durun bir de oynayacağım. Böyle geliyorlar. Geliyorlar böyle e, hani dönüyorlar. Sonrasında onlar da dönüyor. Arkadaş oluyorlar. E, ikisi birlikte herkesi öldürüyorlar ve kolaylıkla. Sanki çift hesaplaşmaymış gibi. Çift hesaplaşmada da olur ama maalesef ki hesaplaşma yazar yazarken hesaplaşma yazarsa e, birisi kendi canını şey yapması lazım ya da arkadaşını satacak. O, o da var bakın, arkadaş, arkadaşını satıyor. Bir kere deneyim dedim, sattılar ya. En sonunda öldürdüler. Hemen neyse ki sekiz veriyor.
Bir de kazanma serisi. Kazanma serisini bilmeyenler için kazanma seri, serisi kupayı mesela on alıyorsun, on iki, on üç bunu yükseltiyor. Bu kupayı yükseltiyor. Ekstra da kupa kasabiliyorsunuz. Her maç kazandığınızda kazanma seriniz geliyor. Vallahi Brawl Stars'ı güzelleştirmişler. O Supercell yazısı hemen geliyor artık. Keşke Levgile Lovrim olsa. Bir de bu arada bana hiçbir şey çıkmamıştı o ölüm mega kutu verdiğinde. Hiçbir şey çıkmıyor. Kötü. Sadece kaçık Colette verdi. Kaçık Colette. Sadece e, o Cadılar Bayramı güncellemesi kostümlerini veriyor. Hayır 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 hayır. Oha ne biçim şey. Edgar'la oynayacağım. Edgar var mı lan bu hesapta? Şöyle en çok kupa. Yok. İkinci hesaba geçiyorum. Şu Yaren'in ikinci hesabı. Bu Yaren'in üç hesabı var ya. Benim sadece iki tane. E-posta kayboldu. E-posta gitti yani ne yapacağım bilmiyorum. İkinci hesabım var neyse ki. Kulüpte Kulüpte bakın e, Pro Seyithan ikinci hesabım başkan oldu. E, B C K Seyithan'ı başkan yardımcısı yaptım. E, çünkü gidebilir hesap. Çok fazla şey gidecek sanırım. Edgar'ı alalım. Edgar'ı aldım tek hesaplaşmada. Oynuyorum. Bayağı uzun oldu video. Ama güncelle, güncelleme çok güzel. Hala aklımda kaldı. Bunları ben iki dakikada öldürürüm yemin ederim. Bir tanesi gümüş. Şimdi Don by the Brown. Şu var ya gümüş gümüş işte parlıyor ya, onu aşamalıdan yapabilirsiniz. Oo.
Buram nerede lan?
Çiftimiz yan yana geldi. Kaç bir de.
C E O of Brawl Stars.
Don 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 don. Ya bıktım. Edgar kaldırılmasın ya. Ya kaldırılacak ya nerf gelecek. Nerf. Ne nerf'ü? Akıl gitti. Çok hızlı olması çok güzel.
I low-key want to win this game.
Sen Yaren, hayal, hayalindeki karakter ne?
Hayalimdeki mi?
Aha. Oo. Yaren'in hayalindeki karakter sanırım
Crow.
Crow. Ben Colette de diyebilirdim. Ben Colette de diyebiliyordum. Ya bu Frank'in beyinsizlik hastalığı varmış. Ya Frank beyinsizi. Oğlum bari kaçsaydın. Bayağı ezik. Bakın Star Race ya. Üf. Tam da taktik maktik bilmem ne yapacaktık. Yine Star hediyesi. Star Drop. Şimdi
Bakalım.
arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Star hediyelerinde taktik maktik yok. Diğer YouTube kanalları da kandırmacı yapıyor. E, abone ve izlenme kasmak için yapıyorlar ama öyle bir şey yok. Bakın yirmi yedi elmas bir de. E, kandırmacı yapıyorlar. Bazı YouTuber'lar zaten pislikle, pisliklik peşinde. Çok kötü şeyler yapıyor bazı YouTuber'lar. Mesela e, geliyor arkadaşlık ekliyor seni. Geliyor hesabını çalmaya çalışıyor sonra. Hesabına kupa kasayım mı falan. O, o, o kolt, o kolt, o kolt neydi öyle? O kolt neydi öyle? Savaş günlüğüne göster. O kolt neydi öyle lan? O koltta bir şey var bakın. Göstereceğim birazdan size. O neydi lan? Şu savaş bitsin de. O kolt neydi öyle?
So awesome.
Orada şey mi vardı? Yoksa bana mı ya- yanlış mı geldi yoksa? Yoksa gözüm mü yanlış gördü? O nasıl oluyor lan? Hacker adam. Oy! Sen var ya bir kere de benim üstüme atmamıştın. Böyle bir tane daha vardı Lily. Üstüme atladı. Sonrasında da işte ultisini kullandı ya. Ultisi yanıma ışınlandı. Adam beni iki dakikada öldürdü.
Kötü maşallah.
Çok güçlü Lily.
Kötü maşallah.
Hmm. Din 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 din. Din di din di din din di din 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 di din di din.
Down, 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 down.
Din di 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 di. Pro yazıyordu ya. Ezik pro. O pro yerine ezik yok koymalı. Bakın arkadaşlar, savaş gününde o koltuğu gösteriyorum.
This lady.
Bu kolt.
Aga o ne? Bu ne? Savaş kartına bakın. Shade var. O Shade nasıl oluyor? Karakterlere bak. Fake mek. Bu savaş kartında bakın, savaş kartının orada Shade'in kızgın suratı var sanırım. Bu Shade'in sanırım kızgın suratı. Oha, bu nasıl oluyor? Hesabı bu kaçta açtı? Yok, iki bin dörtte açmıştır belli karakterden. Bakın şu kazanma serisi ekstra kupa kazandırıyor. Mesela yedi ya bu. yedi tane ekstra kupa kazandırdı bana öyle. on ya, onun ona ona yedi ekle o işte.
on yedi.
Yani on yedisi bu daha toplamayı bilmiyor.
Ne?
Aa!
Toplayacağım.
Hı hı. Frank neden iki seviye lan?
on yedi işte.
Ben de bilmiyorum, hesaplamadım çünkü videodayım.
on,
Ya tamam sus.
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Hala şarjım yedi. Evet on yediymiş, doğru söylüyor. on yediymiş, ben daha tam hesaplamadım. Yaren sen salladın diye. <laughs> Salladın, doğru çıktı.
Vallahi sallamadım.
Sanırım salladın Yaren sen. Şimdi arkadaşlar videoyu durdurup geliyorum.
Ya sallamadım.
Arkadaşlar geri geldim. Çok bağırıyordu, çok ses çıkıyordu yani. Gitti. Dın. Çok sıkıcı. Burada videoyu bitireceğim. Arkadaşlar burada video bitti. Ee, sıkıntılarınızı ve e, güncelleme hakkında ne düşündüğünüzü, bir de ekstra iki ölü mega kutu, bir de hiper şarj star D C, bir de on tane ölü mega kutuda size ne çıktı, ne verdi yorumlara yazın arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay, sizleri çok seviyorum. Hadi görüşürüz.